Arkadaşlar, size söz verdiğim gibi zeka sorusu çekeceğim. Bir tane zeka sorusu çekeceğim. Şimdi birazdan göreceksiniz. Evet. Yaptın mı? He. Evet, yaptım işte bunu. Şimdi bunda 4.30 4.30 yazdığını yapacağız. Size şimdi düşünme hakkı veriyorum 2 dakika. Yok, 1 dakika. Yok, 30 saniye, 30 saniye olsun. Doğru cevabı söylüyorum. Şunu alıp buraya koyarsak 4 oluyor. Şunu alıp buraya koyarsak da böyle olmuyor. 3 oluyor ama. Yaklaşmışım demek. Şunu alıp şöyle koyarsak 4.30 oluyor. Şimdi bu zeka sorumuz bitti. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.